Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü Edirne Devlet Türk Müziği ve Rumeli Müzikleri Topluluğu tarafından Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün edebiyata intikalinin seksen dördüncü yıl dönümü dolayısıyla Türk Ocağı Caddesi'nde bulunan topluluk binasında Atatürk'ü anma özel konser düzenlendi. on Kasım dolayısıyla düzenlenen konsere müzikseverler ilgi gösterdi. Halil Erseven'in sanat yönetmeliğinde gerçekleştirilen konserde Atatürk'ün sevdiği on dört eser seslendirildi.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü, Edirne Devlet Türk Müziği ve Rumeli Müziği ile beslenen duygusal yönü birbirine karışmadan birbirinden güç alıyor ve onu ayrıcalıklı yapıyordu. Ege havaları ve bir başka türlü sevdiği ve gözleri dolarak söylediği Rumeli türkülerinden oluşuyor. Bu özel konserimizi yönetmek üzere sanat yönetmen yardımcımız Sayın Halil Erseven'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.